Okay, we see two different parts.
Aslında oyunun iki farklı kısmı vardı.
First half, I think we have good half.
İlk yarıda iyi işler ortaya koyduk.
We make we score the goal, create another one chance.
Golü bulduk. Çok fazla fırsat da burada yakaladık. Tekrar bir gol daha bulabilirdik.
We play, I think, better even.
Bu kısımda daha iyi olan taraf bizdik.
Part that show our football, football that we want, football that we prefer.
Ve burada aslında hazırlandığımız, istediğimiz, arzuladığımız futbolu oynadık.
The second part, it's part from Galatasaray.
Maçın bahsettiğim o ikinci kısmındaysa Galatasaray bizden daha iyi oynadı.
He play much better. He create a lot of chances, score the two goals, three goals, two the second half.
Daha fazla fırsat yakalayan taraf onlardı ve 3 gol buldular. İkinci yarıda da 2 gol buldular. Ama baktığınızda aslında tüm gollerde bizim hatalarımız vardı.
But at the end, all the goals is our mistake, especially first half.
Ve tabii ki de yaşadığımız, defans hattında yaşadığımız sakatlık ve kırmızı kart, bunlar oyunumuzu çok fazla bozdu.
This red card, two injuries players is little bit destroyed our defender, our power destroyed.
Ama buraya geldiğinizde aslında oynamamız gereken oyun kesinlikle o size bahsettiğim biraz önceki o birinci kısımdaki ilk yarıda oynadığımız futbol.
This like new players come to the field. But when you play here, we must play the way that we play first part.
Çünkü Göztepe'nin her zaman bu şekilde güçlü bir şekilde oynaması gerekiyor.
This is the way that we play Göztepe want.
Teşekkür ederim. Maçın içinden olan bazı olayları değerlendirmek gerekirse takım arkadaşlarımla, camiamızla, burada bizimle bütünleşen, bize inanan herkese gurur duyuyorum. Buraya gelen taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Futbolun fair play ruhuna inanarak ve bu oyunu hiçbir yerde, hiçbir şekilde çirkinleştirmeden oynadığımız için gurur duyuyorum. Takım arkadaşlarımla, hocamızla, staffımızla, taraftarımızla gurur duyuyorum. Biz maça çok iyi başladık. Oyunu da bence kendi ritmimize ve kendi oyun sistemimize doğru döndürmeyi başardık bir yere kadar. Bir yerden sonra durum tabii farklı şekil aldı. Bazen bazı şeylerin önüne geçemiyorsun. Fair play ruhumuzu ve oyunun içerisinde kalma ruhunu ve asaletini her zaman göstermeye çalışıyoruz, çalışacağız da. Fakat canımız acıyor. Öncesinde çünkü Arda'ya yapılan bir faul var. Benzer olayların oyunu akışına bırakıp bence bazı şeyleri de görmezden gelmek olmadı. Tamam bu tabii ki de bizim, yani özellikle belki de futbolcuların gireceği konular değil ama bazen de dile getirmekte fayda var. Yine de söylüyorum, sınırlarımızı aşmadan bazı şeyleri dile getirmeye çalışıyoruz. Takımın özellikle takım arkadaşlarım içeride çok üzgünüz. Çünkü biz neresi olursa olsun kazanmaya aday bir şekilde oynamaya çalışıyor ve örnek olmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla da gerçekten üzgünüz. Ama ben takım arkadaşlarıma sizin aracınızla tekrardan teşekkür ediyorum. Mücadele eden herkese tekrardan teşekkür ediyorum. Buraya bizi desteklemeye gelen bütün stadı dolduran taraftarlarımıza da teşekkür ediyorum.
Önümüze bakacağız. Güzel bir şekilde bakacağız. Biz hiçbir zaman bahanelerin arkasına sığınmayız. Her zaman çözüm odaklı olmaya devam edip güzel günlerin bizi beklediğini görmek istiyoruz.
Bence çok iyi başladık maça. Golü de bulduk. Ortada giden bir maç. Bilmiyorum, pozisyonu görmedim. Çok ucuz bir kırmızı kart gördüğümüzü düşünüyorum. Sonra tabii ki bu atmosferde bu takıma karşı bir adam eksik zor. Onlar da golü buldu. Liz de çok <laughs> pozisyon çıkarttı. Yani yapacak bir şey yok. Önümüze bakacağız. İyi dinlenip cumartesi 3 puan almaya çalışacağız.